Deva Partisi pandemi koşulları altında bir yıl aşkın süredir çalışamayan ve kültür sanat etkinliklerin ne zaman yeniden başlayacağının belirsiz olduğu bu ortamda kaderine terk edilmiş olan sanatçılar ve sektör emekçilerinin yaşadıkları zorluklara dikkat çekti. Deva Partisi Kültür Sanat Politikaları Başkanı Helin Fırat, Mart iki bin yirmiden bu yana faaliyetleri durmuş olan kültür sanat sektörünün ekonomik darboğazda olduğunu vurgulayarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı sanatçılara ve sektör emekçilerine asgari hayat şartlarını sunmaya çağırdı. Sanat emekçilerinin bu ekonomik darboğazda tek başına baş edecek güçleri kalmadığını söyleyen Fırat, sadece müzik sektörünün bile yaklaşık bir milyon kişiye istihdam sağlayan büyük bir ekosistem olduğunu hatırlattı. Fırat şunları söyledi. Büyük bir üzüntü ve endişeyle izliyoruz. Geçen her gün bu umutsuzluk iklimini daha baskın hale getiriyor. Ağır geçim şartlarına dayanamayan sanat emekçileri hayatlarından vazgeçiyorlar. Tek seferlik ve hiçbir sorunu çözemeyecek bin T L gibi meblağların üstelik bir sürü kıstas çerçevesinde devlet desteği olarak sunulması bu yaraya merhem olmadığı olamaz. yüz iki emekçi kardeşimizi, vatandaşımızı intihara sürükleyen bu buhrandan çıkış yolları ivedilikle aşılmalıdır. Sanatçılar ve sektör emekçilerine asgari geçim şartlarının sağlanmasının devletin yükümlülüğünde olduğunu belirten Fırat, yeniden işe dönüş koşullarının yaratılması için Deva Partisi'nin öngördüğü acilen uygulanması gereken tedbirleri şöyle sıraladı. bir. Nisan ayında son ödemesi yapılması öngörülen destek programı destek tutarı artırılarak devam etmelidir. iki. Sahne sanatçıları için uzun vadeli bir çevrim içi performans platformu ortaya konulmalı. Ayrıca işletmecilerin, sanatçıların kendi platformlarını kurabilmeleri için bankaların faizsiz kredi desteklerine ulaşabilir olmaları sağlanmalıdır. üç. Aşılama sürecinde turizm iş kolu gibi müzik ve sahne iş kolu da sıraya alınmalıdır. Kültür sanat emekçileri yasaklar hafiflediğinde çalışabilmeleri ve bulaşın engellenmesi için aşılanabilmelidir. Deva Partisi olarak müzisyenler ve kültür sanat alanında üretim ve icrada bulunarak kültür ekonomisine değer katan her bir vatandaşımızın sürdürülebilir ve kriz koşullarında daha asgari geçim sağlayacak imkana kavuşturmayı öncelik sayan bir kültür sanat politikası inşa edecek, her daim ve şartlar ne olursa olsun kültür ve sanat insanlarımızın yanında durmaya devam edeceğiz.